Çağatay, iyi misin birazcık daha?
Anne. Çok iyiyim ya. Acayip. Çıkayım mı ben bir kahveye bir hava alayım mı?
İcat çıkarma ya. İcat çıkarma, otur oturduğun yerde. Allah Allah, meyvanı ye, meyvanı ye.
Biliyor musunuz? Ben bir tiyatro grubuna katıldım.
Öyle mi?
Tiyatro grubuna katıldım.
Ne işe yarıyor?
Ya işte oyun çalışıyoruz. Sonra sahneleyeceğiz. Siz de gelip böyle oyunumuzu izleyeceksiniz.
Ya kızım icat falan çıkarma ya. Nereden çıkıyor bu şimdi? Ya bu zamanda öyle gruptu bilmem, vakıftı, dernekti, sendikaydı. Bunlar çok tehlikeli şeyler bu zamanda ya. Eskiden olsa neyse de. Bırak Allah aşkına.
Ama babacığım abim de gruba katıldı. Hatta şimdi kahvedeler yani, toplantı yapıyorlar. Kahvedeler diye ben gidemiyorum yani.
Aha ne yapayım ben, gideyim mi kahveye? Abimi çağırayım mı?
Ya otur oturduğun yerde Allah Allah.
Evet arkadaşlar. Bunlar ezberleyeceğimiz tekstler. Ee, tekst ne demek biliyor muyuz? Yani rollerimiz burada yazılı. Şimdi akşam eve gidiyoruz, bunları okuyoruz. Ondan sonra ezberliyoruz. Buyur Ahmet abi.
Eyvallah.
Evet. Ve e, benim dün akşam sizin için hazırlamış olduğum e, kendi eserim, haddimce tabii. E, çünkü neden derseniz siz amatörsünüz. Bir desteğe ihtiyacınız var. Evet, eserimi dağıtıyorum. Size çok faydalı olacak. Özel ezberleme teknikleri. Lütfen buna bir göz atın. Zaten yarın beraber çalışacağız ama olsun. Yine de size faydalı olacağını düşünüyorum.
Ya onu çalışırız da biz hep burada çalışmayacağız değil mi yani? Yani duyduğum kadarıyla bayanlar da gruba girmişler. Böyle hani kahvede falan, hani kahve köşelerinde bayanlar çok yakışık almaz hani.
Merak etme Ahmet abi. Bir yer bulana kadar şimdilik buradayız. Ben çözeceğim o işi. Onlar bize yetişir, merak etme.
Eyvallah.
Abi çok para var mı bu işte?
Var tabii oğlum. Olmaz mı hiç?
Oo, hemen başlayalım o zaman.
Ya ne parası ya? Siz tiyatrodan para kazanıldığını gördünüz mü? Bu toplumsal fayda için yapılan bir iş.
Evet artistler, çaylar geldi. Yapıştırın, sıcak sıcak yağ gibi kaysın.
Eyvallah Cankuş. Sağ ol.
Sağ ol usta.
Sana yok lan. Allah Allah.
Ha. Ya sana yok deyince aklıma geldi ha. Şimdi birader bu başkan geldi bugün buraya, tamam mı? Kütüphane koyacaksın dedi buraya. Acaba nasıl bir şey istedi ya?
Ne dert ediyorsun canım? Alırsın bir tane eski kütüphane. İçine de koyarsın birkaç tane kitap. Tamam oldu bitti.
Allah Allah. Durduk yere sakata geldik ha. Kitaplık koy, kitap koy. Nasıl kitap koyacağız ki?
Mesut.
O.
Aman abi. Ne kitabı koyarsan koy ama sakın yasaklı kitap koyayım deme. Değil mi Nevzat?
Ha. Nevzat oğlum, sen içeri girdin çıktın. Çakarsın bu işlerden. Hangi kitaplar yasaklı?
Öyle ayrım yapmaya gerek yok abi. Faydalı olan bütün kitaplar yasak.
En iyisi Texas Tom Mix koymak.
<laughs> Olur.
Ama o da olmaz. Dur bakalım düşüneceğiz.
Mesut, Zembula da koy, Zembula.
Aynen John aynen birader. Koyarsan ondan da koyarım.